Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri, sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza konuşan Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P'nin Cumhurbaşkanlığı seçiminde kilit parti konumunda olduğunu söyledi. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı ayrı yerde. Biz sonucu belirleyen partiyiz diyen H D P Milletvekili Gergerlioğlu, kanun hükmündeki kararnameler konusunda ise yüz binlerce insanın ihraç edildiğini ve sayıları milyonları bulunan insanlara ise büyük mağduriyetler yaşatıldığını dile getirdi.
Ee, bugün İstanbul Kartal'dayız ve savaşlara ve sömürüye hayır mitingini yaptık. Gayet başarılı bir miting. Ee, sıcak aylardayız. İnsanlar tatilde fakat e, İstanbul Kartal miting meydanını dolduran on binlerce kişi var. Bu da son derece önemli bir ilgiyi gösteriyor. Halkların Demokratik Partisi yükseliş trendinde yüzde on beşlere doğru çıkan bir oyu var. Ee, ve e, tüm engellemelere rağmen, tüm baskılara rağmen çıkışını devam ettiriyor. Çünkü haklı, haklı bir davayı sahiplenmiş durumda. Kürt meselesinde adil, insani ve eşit bir çözümü savunduğu için bu noktaya gelmiş durumda. Bütün baskılara rağmen çıkışımızı sürdürüyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimleri günümüzde çok tartışılan bir husus ve şu anda H D P kilit parti durumunda. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı iki ayrı yerde, fakat biz sonucu belirleyecek olan partiyiz. Bu çok nettir. Bunu da buradan herkese söyleyelim. Ayrıca eğer ki Millet İttifakı bir Cumhurbaşkanı adayı belirleyecekse bu Kürt meselesinde adil, insani ve eşit bir politikayı benimseyen kişi olmalıdır. Bunu çok net bir şekilde, böyle bir kişi olmazsa e, H D P'nin herhangi bir desteği olmayacaktır. Bunu da çok net söylüyoruz. Ayrı bir aday çıkarma ihtimalimizi de net bir şekilde söyledik. <laughs> Biz artık Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında adil bir çözüm olması gerektiğini söylüyoruz. Kanun hükmünde kararnamelerle yüz binlerce insan ihraç edildi. Milyonlarca kişiye büyük bir dram yaşatıldı, medeni ölüm yaşatıldı ve soykırım yaşatıldı. Ve Sonuçta iktidar bu dayatmasını devam ettiriyor. Erdoğan bu e, yıkım politikasına devam etmek istiyor. Fakat bizler bu politikalara karşı elimizden gelen tüm direnişi sergileyeceğiz. K H K'lar gidecek, biz kazanacağız. Bunu da söyleyelim. Gerek Kürt meselesinde, gerekse diğer tüm insan hakları ile ilgili meselelerde konuşan insanlar ihraç ediliyor. Ee, bunu kabul etmemiz mümkün değil. K H K'ların gitmesi, iptal edilmesi, anayasayı çiğneyen bu K H K'ların bitmesi gerekiyor ve tüm bu ihraç edilenlerin işe iade edilmesi, adil bir yargılanma olması gerekiyor.